Daha önce de bulundu. Bundan bir ay önce. Onu da bir çiftçimiz e, tarla ekerken buldu. E, jandarma ekiplerine haber verdik. E, tabii e, jandarma ekipleri de sabah saatlerinde geldi. E, Tekirdağ bomba imha ekipleri geldi. Ve o anda onu e, olay yerinde patlattılar. Dün akşam da, e, dün sabah da e, yine e, merada koyun otlatırken bir e, vatandaş yine görüyor. Bana haber veriyor. Ondan sonra e, ben de tabii e, yüz elli altıyı arayarak ihbarımı yaptım. E, yeniden e, jandarma ekiplerimiz geldi. Tekirdağ ekipler ve olay gittik. E, ambulansı, itfaiyesi hep beraber geldik, gittik. Olay yerinde e, imha ettik. Bölgemiz e, yirmi beş sene önce e, atışlar olurdu burada. O zamandan kalma yirmi beş senelik var.